Amına kodumun piçi seni.
Vurdum bir tane.
Gay gibi konuşuyorsun oğlum, erkek olsana biraz.
Dinde kitapta bile yeri yok abi.
Oğlum mikrofonun telsiz gibi biliyor musun?
Oğlum Reyna amını götünü sikeceğim seni.
Hayırdır, kime sikiyorsun lan yarra?
Oğlum niye bıçak yaptın?
Bakayım köpeğe sıkmışlar.
Aynen abi.
O ne oğlum? Aynen amına.
Aynen abi.
Kanka şu videoya bir like at, bir yorum at, bir şey at, bir abone ol lan. <laughs> Benim çara bak. Şu an oynuyor muyum?
Oynuyor evet.
Diyorlar ya içine.
Kayıt.
Çek.
Açı çok iyi, açı çok iyi, böyle iyi. Güzel, gül biraz. Biraz samimiyet istiyorum. Samimi olun biraz. Bravo, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Bunun karşısı.
Al, al kendini git. Al kendini git.
Ne yapacağız şimdi?
O ama nasıl girebiliriz eşittir 34.
Alacağız.
Ölme. Ya of ya. Değiş.
Solda solda.
Oha.
Biliyoruz oğlum.
Sikim mermiyi böldüm kanka. Merkez. Onun amı merkez.
I know it's you, bro. Somebody bully you?
Somebody bully you?
Onu.
Ya çıkın buradan işte ya. Ne kalsanız ya.
Ananı.
Kanka ben Şerif'le nasıl alayım bu lambayı? Siktir, frag movie çekti adam.
Biliyoruz oğlum.
Görmedim. Silah aldı.
Nice oğlum. Ultin de var.
Yapma. Ne olur yapma.
Trade'e çık Bilge, trade'e çık Bilge.
Çıkamam, çıkamam.
Trade'e çıkacaksın.
Ya kanka verdiğimiz el şaka.
Mı?
Dörke de ben gideyim o zaman kanka.
Ya çok boş yapıyorum be Phoenix.
Yok bu oğlum, boş yapmıyorum be kanka.
Ya hadi böyle düzeyine.
Doğum tarihini ver bana. Ya rank atlayacağım, atlayamıyorum, takım hep kötü geliyor.
Ya ne yapacağım ben ya?
Ranklar ne beyler?
Ben de Silver 2'yim.
Gold olacağım, olamıyorum. Sen gold oldun mu?
Oldum kanka.
Üçü pire galiba.
Kanka, yarram ne anlatıyor kanka?
Neko ne haber?
İyi, senden ne haber?
Seni siktim, sus bir.
Phoenix Kur'an çarpsın öyle bir trollsün ki amca olan.
Kanka ne trollü ya?
Ya ne yapacağım ben ya?
Yeni başlamış bence bu troll yapmaya.
Deli herhalde lan. Sana adam durduk yere twerk falan atıyor. Çekiyorum kanka video, sen at. Twitter'da paylaşırız. 1 milyon izlenme.
Çok üzüldüm dostum. Yaş kaç senin ya? 15-16? Ha? Karıyı takmışsın yanına.
Karı ne ya kanka?
Karı senin babandır.
Eşin döver kanka ben.
Sen bu Phoenix'le şey misin? Doğu musun?
Yo.
Ha o zaman tamam.
Adalet orada değil, burada.
Abi ne yapıyorsun sen?
Kanka flash'ı arkandan önce kör olmuyor. Gel antrenman yapalım şimdi seninle. Kör olmama antrenmanı. Bedelli yaptın mı kanka sen? Kör olmama antrenmanı yapıyorsun. Kanka dönemiyorsun bak.
Aynen kanka, bir akıllı sensin.
Öyle miymiş?
Adamlar base.
Sikim kanka kurtarın.
Yardım edin bana.
Bana bak, bana bak, bana bak.
Beyler motor alacağım, ne alayım ya? Kullanan var mı motor? Yok mu? Araba kullanan var mı? Dışarı çıkan var mı kanka evden amına?
Elinize vereyim o zaman. O yok bu yok.
Mid düştü.
Helal.
Smoke smoke.
Bana bak, bana bak, bana bak, bana bak.
Rica ederim Embis.
Nereden kardeşin oluyorum?
Helal.
Kaçta çözeyim? Kaçta çözeyim? Kaçta çözeyim? Kaçta çözeyim? Kaçta çözeyim? Söyle.
30 kilo alırsan sana Insta'nı bırakacağım şimdi.
Harbi mi diyorsun?
Harbi diyorum.
Yaşın kaç?
18.
18, 12 yaş, 12 yaşındayım.
Büyüğümdür senden.
Ben büyüyüm, beni bekle, evlenelim olur.
Tamam, bekleyeceğim.
Ama evlenme kimseyle.
Tamam.
Abi şu an ne oluyor ya?
Götünü yalayım 1 lira be.
Çok pissin ya.
Lan bir tabak yemek istedik, canlı mı istedik amına kodumun karısı.